Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, bugün sizlerle beraber on altıncı sezon Royal Pass incelemesi yapacağız. Yeni neler var? on altıncı sezon Royal Pass ile birlikte bize oyun hangi hediyeleri verecek? Ne gibi değişiklikler olacak? Hep birlikte bunlara bakacağız. Çok güzel silah desenleri ve emotiler var bu sezonda. Muhakkak izleyin, muhakkak in-, bakalım hepsine beraber. Değişiklikler süper. on altıncı şu an Royal Pass sezon giriş ekranı var karşınızda. Bu şekilde bir karşılamayla başlayacak on altıncı sezonumuz. Devam edelim şimdi, neler neler bekliyor bizi hep birlikte bakalım. Arkadaşlar, Royal Pass ödülleriyle birlikte gelecek ilk ödüllerden bir tanesi yeni silah D P yirmi sekiz kaplaması. Bu şekilde mor kaplamalı, hatta şöyle bir sonraki aşamada göstereyim size, daha net görünüyor orada. Yeni gelecek kaplamalardan bir tanesi D P yirmi sekize geliyor arkadaşlar. Şu an ekranda da görüyorsunuz. Metal Jungle D P yirmi sekiz diye böyle kış moduna uygun, biliyorsunuz kış sezonu zaten, yani Noel geldiği için kış sezonu şu an P U B G'deki on altıncı sezon kış sezonu olarak geçecek. Karlı efektli güzel bir kaplama yapmışlar. İlk olarak alacağımız hediyelerden bir tanesi bu. Daha sonrasına bakalım. Bu da arkadaşlar yeni gelecek dans hareketlerinden bir tanesi. Sanki daha eski sezonlardan hatırlıyor gibiyim bunu ama tekrardan Royal Pass hediyelerinin içerisine eklemişler bu dansı. Böyle bir güç gösterisi yaptığı bir emote daha eklemişler içerisine. Ve yeni tava. Çok şirin, çok güzel bir tava yapmışlar. İlk alacağınız hediyelerden bir tanesi bu olacak. İlk on görevin içerisinde bu tavayı hediye edecek size Royal Pass'ta. Yeni bir paraşüt deseni arkadaşlar. Yine Noel desenli. Noel ağacı üzerinde şekerler. Noel temalı bir tane helik paraşüt deseni geliyor. Şu arkadaşlar son sezonda artık Noel hediyesi olsun diye mi yapmış oyun bilmiyorum ama bil-, sizin de dikkatinizi çekti mi? Son sezon Royal Pass'larında artık hediyeleri bayağı bir kısmaya başlamıştı oyun. Yani eski zamandan beri oynayan oyuncular daha iyi bilir. Eski sezon Royal Pass'larında artık böyle bıkıyorduk. İşte hareketler, danslar, silahlar, elbiseler doyuruyordu yani biz oyun. Ama artık bayağı bir azaltmıştı hediyeleri. Noel sezonunda güzel bir hediye veriyor bize, bolca kaplama, desen, elbise her şey var. Bu da yeni gelecek elbiselerden bir tanesi arkadaşlar. Çok şık ve güzel duruşu olan bir kostüm. Şu an bilmiyorum arkadaşlar, daha farklı on altıncı sezon incelemelerine baktınız mı? En net, en güzel görüntülü içerikleri şu an ben ulaşabildim. Bu sızıntı videolarda çünkü daha farklı yerlerden ince-, inceledim.
Çok kare hataları var. Yani resimleri seçemiyorsunuz. Birkaç YouTuber'ın videosuna da baktıysanız en net videoları sizin için iki gündür üç gündür araştırıyorum. Sonunda buldum ve sizlere sundum kardeşlerim. Ve şu an arkadaşlar yeni on altıncı sezonda Royal Pass'ta bize hediyeci Tommy Gun kaplaması efsane yapmışlar. Oyun çünkü bu kadar çok yani kaplamaların üzerinde uğraşmıyordu. Yükseltilebilirler hariç. Royal Pass'ın içerisinde hediye ettiği silahlarda genelde birkaç böyle bir boya deseni atıyordu ama şu an tamamıyla değiştirmişler silahı. Çok güzel yapmışlar. Umarım bu sezon on altıda Royal Pass'ta gelir. Normalde bu bilgiler yüzde yüz, yani hiç şaşırmıyor. Bu sızıntı bilgilerde hiç şaşma olmuyor ama bilmiyorum. Sanki yükseltilebilir bir Tommy Gun olarak da geliş yapabilir. Onu sezon başlayınca göreceğiz. Ama yüzde doksan dokuz ihtimalle Royal Pass hediyesi olarak gelecek. Biraz önceki karakterde de görmüştük zaten bunu, o maskesi yüzündeki. Parça parça veriyor biliyorsunuz. En son takıma veriyor görevlerde. Sezon on altıda bize vereceği paraşüt kaplamalarından bir tane daha takımın paraşütü. O biraz önce gördüğümüz takımın, bu da paraşütü. Sezon on altı çerçevesi ama arkadaşlar bu benim tahminime göre Fatih çerçevesi de olabilir. Royal Pass hediyelerinde bu çerçeveyi vereceğini düşünmüyorum. Çünkü başka bir çerçeve var. Onu birazdan bakacağız. Arkadaşlar yeni kaplamalardan bir tanesi de bu Scar'la geliyor. Tam bir Noel ağacı desenine büründürüyor Scar'ı. Noel ağacının ışıkları ön tarafında böyle işte kar efektleriyle filan. Güzel bir Scar yapmışlar. Tamamı metal olarak geçiyor. Birazdan da göreceksiniz, daha farklı silahlarda da var. Genelde bir metal kaplamaya gitmiş bu sezonda. Üzerine desenler uygulamış metal kaplamaların oyun. Bu da bir farklı emotimiz arkadaşlar, yeni gelecek. Bu şekilde bir robot karakteri olacak. Bunları arkadaşlar böyle sandık açılımlarıyla toplanacak. Parçalar birleştirilerek o komple robot seti yapılacak ve en önemlisi arkadaşlar yeni bir mini on dört, yükseltilebilir bir mini on dört geliyor. Şu şekilde bir görüntüsü var. Penguen şeklinde. Tam kış oyuna özel leş sandığı da bu şekilde arkadaşlar. Mini on dördün de arkadaşlar ölüm efektleri bu şekilde. Öldürme efekti bu şekilde görünüyor. Ölüm efekti de bu şekilde görünüyor kardeşlerim. Yine bir değişik silahlardan biri de arkadaşlar M iki yüz kırk dokuz. İlk defa oyuna yükseltilebilir bir M iki yüz kırk dokuz gelecek. Şu an ölüm mesajını görüyorsunuz. Winter Queen diyor. Yine kış efektli bir tane M iki yüz kırk dokuz olacak ama şu anki bilgilerde sadece öldürme mesajına sahibiz. Oyunda ilk defa yükseltilebilir bir M iki yüz kırk dokuz deseni gelecek. Arkadaşlar on altıncı sezonla beraber yeni yükseltilebilir bir S K S çarkı gelecek büyük ihtimalle. Ladybug S K S diyor. Şu an yedi level son en yükseltilmiş halini görüyorsunuz. Böyle bir silaha da sahip olacağız umarım.
Bu da S K S'mizin arkadaşlar ölüm mesajı. Ölüm mesajı da bu şekilde S K S'nin. Kırmızı çok güzel. Kendi de çok güzeldi. Ölüm mesajı da bu şekilde efsane. Şimdi kostümlerimiz var arkadaşlar. Bakın şu çok güzel bir kış kostümü. Baya kadın karakterlere göre mükemmel olacak bir şeyler. Bunlar ama arkadaşlar Royal Pass görevleri değil. Yanlış anlaşılma olmasın. Bunlar sandık açılımıyla kazanabileceğimiz destansı kıyafetlerden bazıları. Bunun bakın orada beyaz saçı da var. Heh, taktı, saçını da taktı. Çok efsane olmuş. Çok güzel bir karakter oluyor. Şimdi başka bakalım nelerimiz var. Bir de arkadaşlar bu şekilde böyle turkuaz yeşilli bir tane şirin bir kostüm gelecek. Kadın karakterlere çok fazla kostüm var on altıncı sezonda. Erkek karakterler için bir robot var. Bir kurbağa kostümü geliyor. Bir de arkadaşlar böyle kostümler var. Bu aslında bir takım yapmışlar. S on iki K var elinde. Şimdi kıyafetini de giysin. <laughs> Şöyle kırmızı temalı. Bir S on iki takım halinde bir set geliyor yani. Noel Baba kıyafeti. Oo, bu çok güzel olmuş bak. Bu çok şık duruyor. Victor'e de gitti. Kar temalı, yine kış temalı diğer içerikler. on altıncı sezonda çok güzel şeyler bekliyor bize. Ve arkadaşlar şu an geldik bizi en çok ilgilendiren konulara. Oyun içinde on altıncı sezonda yapılacak değişiklikler. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz on altıncı sezonla beraber Steam P U B G'den bildiğimiz, Kore serverından da bildiğimiz planör arkadaşlar Erangel haritasına geliyor. Erangel haritasında artık bu planörü kullanabileceğiz. Şu an hatta Mylta Power bölgesinde kullanan kardeşimiz bizim. Artık planörü kullanabileceğiz. Artık planöre kavuşuyoruz. Bakın burada haritada da gösteriyor. Bu haritada da planörlerin olduğu noktaları gösteriyor. Haritalara göre Miramar ve Erangel'i göstermiş. Evet arkadaşlar, oyuna gelecek en güzel değişikliklerden, yeniliklerden bir tanesi de C dört arkadaşlar. Gördüğünüz gibi C dört bombası da yeni on altıncı sezonla birlikte oyunun içerisine eklenecek. Bu süreç ne zaman olur bilmiyorum. Zaten biliyorsunuz sekiz haftalık bir süreç bir sezon. Bu sekiz haftalık süreç içerisinde oyunda C dört yeniliği de gelecek. C dört geliyor ve planör geliyor oyuna. Mükemmel değişiklikler geliyor. Yeni bir de aslında M iki yüz kırk dokuz modunda yeni bir silah daha gelecek ama onun daha net görüntüleri, net bilgileri elimizde değil. Oyuna nasıl adapte edileceği belli değil yani. yedi altmış iki mermi sıkacak. M iki yüz kırk dokuzla aynı özelliklere sahip, yine ayaklı. Tam bir ölüm makinesi olacak o da. Bakın burada da bombayı gösteriyor. Bombayı attıktan sonra on yedi saniyelik bir zaman dilimi var. Orada değişik sesler çıkartıyor. Aslında uyarıyor burada bir bomba patlaması olacak diye. Evin içine saklanmış böyle yılan kardeşlerimizi çıkartmak için birebir olacak bu. O sesi duyduğunuz zaman direkt atlayacaksın yani aşağı.
on altıncı sezonda böyle yenilikler bizi bekliyor arkadaşlar. Umarım sizi az da olsa bilgilendirebilmişimdir ve umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Bu tarz içeriklerin devamı için lütfen videoya like atıp kanalıma da halen abone değilseniz abone olun. Bir sonraki videoda görüşürüz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.